Efendim merhaba. İyi pazarlar diliyorum sizlere. Sedat Peker'in 9. videosu yayınlandı. Bu 9. videodan bir kere özet olarak ana fikir çıkardığım sonuç şudur. Benim hırsızım ahlaklıdır. Çıkardığım birinci ana sonuç bu. İkincisi ise Süleyman Soylu İçişleri Bakanı olarak veya siyasetçi olarak bence artık Türkiye'nin siyasal yaşamından çıkartılmıştır. Bütün bu anlatımların sonu, ama yine de şunu söylüyorum, hep ifade ediyorum. Çok uzun zamandır yargılanan, yani kıdemli bir sanık olarak şunu ifade ediyorum. Hiç kimse mahkemelerde suçlanmadığı sürece, kanıtlar eşliğinde tabii, düzmece kanıtlar değil, o insanları suçlayamayız. Ama konuşmamız Sedat Peker'in değerlendirmeleri, konuşmaları ve açıklamaları üzerine. Bu 9. videoda ortaya konulan sonuçlar açısından bir değerlendirme yapacak olursam ne görüyorum söyleyeyim. Bir kere her geçen gün Sedat Peker'in artık kameraya çok alışmış olduğunu, özgüveninin çok yüksek olduğunu, bu özgüven çerçevesinde olmak üzere de yapmış olduğu değerlendirmeler konusunda zaten birincisinden beri kendinden çok emindi de gittikçe çok daha net biçimde Türk kamuoyuna bu açıklamaları yapıyor. Netlikle hep söylüyor işte parmağımı keseceğim, kolumu keseceğim, bunu yalanlayın diye. Ve biz de siyasetten bir cevap bekliyoruz. Ya keşke bunlar yalanlansa, keşke bunlar Türkiye'de yaşanmıyor olsa, keşke bunlar yaşanmamış olsa diye bütün vatandaşlar olarak da bunu beklemekteyiz ve değerlendirmekteyiz. Simge dürbün kullanmış. Hazreti Ali'nin tabii kılıcı yine efendim tesbihin ucunda görmekteyiz. Bu iki simge arkada da boş tabii kağıt. Onun önünde aile, geçen sefer de onu söylüyordu. Ailenin kendisi için çok önemli olduğunu. O boş kağıt anladığım kadarıyla şunu bize anlatıyor. Ben buraya çok kişinin ismini dolduracağım ve bunu unutmayacağım dolacak. Ben öyle görüyorum. Ya da aile benim için çok önemli. Ben buradan bir beyaz sayfa açmak istiyorum ama kimler açısından? Ülkemin gençleri ve ülkemin geleceği açısından. Bunu iki türlü yorumlamaktayım. Orada başka bir kitap vardı. Onun ismini ben okuyamadım. O nedir, ne anlam ifade ediyor, onun üzerine de konuşulur. Dürbüne sıra gelince, dürbün uzak görmek tabii anlamı o uzağı gösteriyor bize, uzağı bize yakınlaştırıyor. Sanıyorum ki onu anlatmaya çalıştı. Hazreti Ali'nin kılıcına gelince de Hazreti Ali hem bir adalet, düzgün, namuslu, ahlaklı bir kişi simgesidir. Hem de aynı zamanda İslam peygamberinin çok güvendiği, ilimine, bilimine inanıp güvendiği Bir kimlik, bir aktör olmuş olması açısından önemli. Tabii daha önce Alevilerle ilgili söylediği ifadeler vardı. Mehmet Ağar ekibinin Alevilerin bulunduğu bölgeler ya da kahvehaneler her neyse onlara karşı bir takım eylemler düzenleteceği şeklindeydi ve önlemler alınsın deniyordu. Şimdi bunları bu köşeye bırakalım. Çok dikkatimi çeken giriş konuşması vardı. Benim de <laughs> çok sevgili arkadaşım Can Ataklı ile ilgili söylediği bir cümle var. Televole kültürüyle yetişmiş kuşaklar çok doğru söylüyor. Burada hiçbir yanlış, yalan yanlış söylediği hiçbir şey yok ki. Anladığım kadarıyla Can Ataklı'nın atmış olduğu televolevari başlıktan etkilenmiş. Yoksa içinde anlatılanlardan değil, öyle gösteriyor. Tabii kişisel gelişim kitaplarını çok okuduğunda anlatıyor. Peki efendim, şimdi benim hırsızım ahlaklıdır, namusludur diye sonuca gitmemin sebebi ne? Buradaki çıkardığım özetin ana unsuru ne derseniz şu: belediyelerde yapılan yolsuzlukları, burada rüşvetin nasıl alındığını çırılçıplak biçimde anlatıyor olmuş olması. Bunun anlamı ne? Anlamı şu: belediyelerde uzun yıllardır, yalnızca bu iktidarla ilgisi yok, uzun yıllardır herkesin bildiği bir gerçek. Rüşvetin döndüğü yer. Geçmişte tapu dairelerinde de dönüyordu ama artık galiba oralarda onun önü kesilmiş, bilebildiğim kadarıyla. Efendim, peki belediyelerdeki bu rüşveti veren belli mi belli, alan belli mi belli, yoksa bu rezalet binalar nasıl çıkar Allah'ınız aşkına? Ben hep söylüyorum. Bağdat Caddesi'ne 200 metre, 300 metre mesafeye kala bu 30 katlı, 25 katlı, 40 katlı binalar nasıl çıkar? Hiç kimse bana masal okumasın. Efendim işte arsa payı da arsanın bilmem nesi de, boş verin o palavraları. Onlar o palavraları bırakın. Kadıköy'ün şimdiki belediye başkanıyla aramda geçen seçim öncesi adaylık süresince geçen bir konuşmayı sizlerle paylaşmak isterim bu konuda ama daha sonra. Peki şimdi efendim sonuç olarak şunu anlatıyor. Buradaki büyük soygunu anlatıyor. Ne diyor? 200 milyon liraya mal olacak olan bir proje neden 1 milyara mal oluyor? İşte bu nedenden dolayı aradaki taşeronlar, alıcılar, büyükler falan. Yani sonuç olarak hırsızlık yapanları yeni kuşağın önüne ifade etmekte. Bence şu cümlenin önemli olduğunu düşünüyorum. Bugün muktedir olanların çocukları yarın benim yaşadıklarımı yaşayacaklar. Bugünkü iktidar sahipleri artık çok zalimleşti diyor. Tabii iktidar sahipleri derken her A'dan Z'ye, yani birinci basamaktan 100. basamağa kadar muktedir olanların hepsini kastediyor. Eğer durum böyleyse onların çocukları, torunları da demektir ki Türkiye'de siyasal iktidar değiştiğinde, yani yeni muktedirler geldiğinde, yeni iktidar geldiğinde bu ülkeden kaçmak zorunda kalacaklar. Ben bu cümleden bunu anladım ama umarım ki böyle şeyler artık bu ülkede yaşanmaz ve siyasal iktidar Ve yargı bütün bu anlatılanları efendim ciddiye alır, en azından yalanlamak amacıyla bu konuda savcılar harekete geçer, hemen soruşturmaya açar. İşte mahkemeye aksettirilir, oralardan bir sonuçlar çıkar. Yine bir konu var ki ben hayretlere düştüm. Bir Arnavut, Sırp, Rus gruplarıyla kiralık katillerle uzlaşmayı, anlaşmaya çalışıyormuş. Devletin hangi organı onu söylemedi ama kim? Neyse, hepimizin bildiği bir gerçek. Bu ifade etmeyeyim, suç işlemeyelim. Bir de benim hakkında soruşturma açmasınlar efendim. Kiralık katiller aranıyormuş ama ne dedi? Dedi ki ben herkese çocukluğumdan beri hep çok iyilik yapıyorum. Bu gruplara da iyilik yaptım. Dolayısıyla bu kiralık katiller benim peşime düşmezler. Ayrıca Balkanlarla ilgili olarak da söylediği Müslümanları katledenlere hükümetin hangi organları, siyasal iktidarın hangi organlarının olduğunu söylemiyor. Efendim onlara yardım ediliyormuş. Sırplara yardım ediliyormuş. Ya bunlar Boşnakları, Müslümanları kesmediler mi? Ha diyeceksiniz ki bunu ilk defa mı duyuyorsun? Hayır efendim, ilk defa duymuyorum. Ben Balkan kültür turlarında danışmanlık yapardım. Şimdi herhalde yeni dönem bu salgın bitsin gene herhalde yapacağız onları. Çünkü çok keyif alıyorum. Atatürk'ün Ayak İzleri projesidir. O projenin adı. Orada hep anlatıldı bizlere bu. Hep söylendi. Bu konudan çok şikayet edildi. Ama ben biraz abartma mı var diyordum ama bir kez daha işte oralara para yardımı yapan birisini söylemiş olması önemli. Yine burada bir İçişleri Bakanı'nın için duymak istemediğim, umarım ki yalandır. İşte bütün bunların hepsi ya çıkılsın, bir soruşturma yapılsın, mahkeme açılsın, savcılar ortaya çıksın, görelim. Bir tek paralı FETÖ'cüleri sever diyor. Ve işte orada anlatmış olduğu arkadaşlar bu yine bak çok ilginç. Türkiye'de aranıyor Sezgin Baran Korkmaz. Dünyada da aranıyor Sezgin Baran Korkmaz. Ama bu adamın ne hikmetse bunlar bulamıyorlar ve adamın oturuyor otelinde de toplantı yapıyorlar. İşte o toplantıya katılanların hepsinin isimlerini saydı. Ama orada bir de bir yüksek yargıçın bulunmuş olması da benim açımdan tüyler ürpertici. Başka yargıçlar, savcılar da var dedi. Gerçi işte 5 Aralık'ta toplantı oluyor. Gün saatlerini verdi. Efendim 16 Aralık'ta efendim yurt dışına çık deniliyor. Senin hakkında sonra adamın 45 milyon doların üzerine çökülüyor. Orada konuşmadan anladığım kadarıyla efendim ondan sonra otelinin de peşine düşülüyor. Adam orada anlıyor ne olup ne biteceğini. Peki diyeceksiniz ki yahu hem Türkiye'de madem aranıyor hem dünyada aranıyor. Bu adam nasıl peki bulunamıyor? Ne oluyor, ne bitiyor? Bakın bunun örnekleri var. İşte ben kendi notlarımdan aktarayım. Şimdi Abdullah Çatlı dünyanın her yerinde kırmızı bültenle aranırken Türkiye'de de polisle, siyasetçiyle aynı otomobilde kazaya uğrayıp hayatını kaybetmedi mi? Orada da ne söylendi? Bunu koruyan Mehmet Ağar'dır dendi. Yani yine polisin emniyeti.
Yine emniyet mensubu. İçişleri Bakanlığı yapmış, Adalet Bakanlığı yapmış birisi. Onun için artık bütün bunların hiçbirisi bizi şaşırtmıyor. Fakat İsmet İnönü'nün bir ifadesini anımsatmak isterim konuşmama devam ederken. Demişti ki bir ülkede namussuzlar da namuslular da namussuzlar kadar cesur olmadıkça ülke bir düzlüğe çıkmaz. Son derece doğru. Bütün bu konuşmaları dinleyince de net biçimde bunu görmekteyim. Tabii Sedat Peker meydan okuyor. O meydan okuyuşlara biz alışığız. Tayyip Bey de daha önce yine kendisiyle ilgili bir takım operasyonlar söz konusu olduğunda demiştik işte PTT <laughs> nereden çıktı? PKK, efendim FETÖ, PYD, mafya ve diğerleri topunuz demişti. Üstüme gelseniz ne yazar? Ne yazık ki memlekette vatan hainleri var. Hainleri savunan insanlar, ülkeler var. Şimdi biz o nedenle bu konuşmalara sevgili arkadaşlar, ülkemiz demokratikleşmediği sürece, şeffaflaşmadığı sürece, şeffaflık olmadığı sürece, siyasal iktidar, hukuk bu olayların üzerine gitmediği sürece anladığım kadarıyla bu bizim kaderimiz olarak devam edip gidecek. Bir de bu 10 bin dolar aylık verilen milletvekili politikacı hususu vardı ki bunu Süleyman Soylu ortaya attı biliyorsunuz ve bunun kim olduğunu bir türlü açıklamıyor. Meclis Başkanı Mustafa Şentop da ona mektup yazmış işte bunu açıkla diye. Bugün Sedat Peker dedi ki hayır ya 10 bin dolar vermedim. Ben dedi Metin Külünk'e çok daha fazla verdim. Yani bir 300 bin dolardan söz ediliyor. Zaten onu vermiş. Efendim daha da yüksek vermiş. Seçim döneminde arabasının içine para koyuyorlarmış. Ben daha da insanı üzen başka bir şey söyledi. Dedi ki siz seçim sürecinde sokaklarda evlerin kapılarını çalarak dağıttığınız kahveler vardı. Bu kahve paketleri benim dedi firmamdan çıktı. Kim bilir onlar kaç milyon dolarlara mal olmuş. Efendim bunların dedi bir kuruşunu bile parasını bile vermediniz. Yani böyle destekler olmuş. O nedenle Tayyip Bey ile ilgili anlatacaklarını konuşacaklarını merak etmekteyiz. Şimdi efendim Peker'in de burada ifşaatları var, itirafları var. Şimdi itirafları hiç kanıta gerek yok. İfşaatlar yani iddialar kısmı ise tabii ki kanıta gereksinim duyuyor ama onu ortaya çıkaracak olan savcılar ve yargıçlardır. Ama hedef Türkiye ifadeleriyle bence bu işin üstünü örtmeye artık kalkmanın bir anlamı yok. Hedefin Türkiye olduğu da çırılçıplak biçimde ortaya konulmalıdır.
Peker şunu söyledi, ayıp değil mi ya dedi, 10 bin dolar benim için çok küçük para, ben niye 10 bin dolar? Yani adımı böyle şeylere bulaştırmayın. Anladığım kadarıyla sokaktaki değnekçilere, arabasını park ettiğin çocuklara herhalde 10 bin dolar veriyormuş, öyle söylüyor. Benim aklımın alacağı bir husus değil. Ama Metin Külünk'le olan ilişkilerini anlatıyor olmuş olması tabii çok, bence çok sıkıntılı Türk siyaseti açısından. Yani daha da para verdiği insanlar varmış. Daha da para verdiği insanlar varmış. Benim üniversite gençliğim döneminde Doğu Perinçek gazetesi için anlatılanları 2021 yılının bu Haziran ayında bir kez daha işte Sedat Peker'in ağzından da aynısını duyduk. O dönemlerde de hep bunlar böyle anlatılırdı. Ama onun en çok ağrına giden Mossad'ın kucağına oturdu ifadesiymiş. Orada çok çırılçıplak biçimde bir şey söylüyor. Diyor ki ben işte herhangi biçimde bir ülkenin ajanı değilim. Bu çok ağrına gitmiş. Sedat Peker'den bağımsız olarak şimdi söyleyeceğimi, tarihsel bir olayı sizle paylaşmak istiyorum. Bakın şimdi Sedat Peker kendisi için Turancı olduğunu söylüyor. Yani son amaç hedefin Turan olduğunu söylüyor. Tabii yine kendisine model örnek aldığı ya da kişiler diyelim veya fikir rehberi değil tabii. Benim fikrimin rehberi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ama onun da Atatürk'e hayranlığı, işte annesinden söz ediyor, babasından, onların ona Atatürk sevgisi nasıl aşıladığından. Bakın efendim, Atatürk'ün söylevinde onun bir cümlesi var. Ne diyor? Biz İslamcılığı da Turancılığı da reddettik. Şimdi buradan tekrar geri dönüyorum. Şimdi tarihimize baktığımız zaman Turancı simgesi kimdir? Enver Paşa'dır. İttihat Terakki'nin o kadrosudur. Bakın efendim, Turancılar ülkelerine ihanet etmezler. Turancılar başka bir ülkenin ajanlığını da yapmazlar. Nitekim bunları yapmadıkları için hayatlarıyla ödediler bunu. İşte Turan ülküsü uğruna Türkistan'da Enver Paşa şehit edildi. Efendim burada Talat Paşa aynı şekilde Ermeni militan kurşunla kurban gitti Berlin'de. Cemal Paşa Tiflis'te, tabii onun alt bahanesi var. Gerçi Tiflis'te Cemal Paşa'nın öldürmesinde o dönemdeki Rus istihbaratının çok büyük rolü var. Onu da hemen araya sıkıştırmış olayım, başkaları da. O nedenle şimdi yani Turancı ülkücülerin bunu böyle ayırmak gerekiyor. Tabii ki daha önce biz 12 Eylül 1980'den sonraki süreçte hapishaneden çıkan ülkücülerin çek senet mafyası işlerine bulaştığını onlarca, yüzlerce haberi okuduk. Devlet Bahçeli Bey sokaktan çekti. Onları zaten kendisi öyle söylemiş idi ama hani tekrar söylüyorum. Eğer gerçekten inançlı, imanlı Turancıysa başka hiçbir devletin ajanı da olmaz, ülkesine de ihanet etmez. Ama paraya pula tapan ülkücüyse, sahte Turancıysa ben onlara bir şey demem. Ama tekrar söylüyorum, bunu söyleyen kişi, her zaman söyledim, ben bir sol Kemalistim, sol kültürden geliyorum. Ama bunu da tarihsel bir gerçek olarak saptamam gerekir. Namus ahlak anlayışım gereğince. Orada <laughs> çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki bir grup siyasetçi, sağ siyasetçiler ortaya çıkıyor. Din elden gidiyor, vatan elden gidiyor. Bir grubu da çıkıyor, işte bayrak elden gidiyor. Ya da işte bayrak inmez, ezan susmaz. Bütün diyor bu söylemleri dile getiriyorlar. Herkes için geçerli değil tabii, hepsi için. Bunları dile getiriyor. Sonra da diyor ülkeyi soyuyorlar. Her türlü hırsızlığı, ahlaksızlığı yapıyorlar. Sol cenaha da geri dönüp baktığınız zaman onlar da diyor temiz toplum ifadesiyle çıkıyor. Onun diyor arkasına bakmak lazım. Özellikle onun da kendilerinin liberal ve sol liberal olduğunu söyleyenler için bunun geçerli olduğunu düşünmekteyim. Doğru söylüyor. Daima perdenin arkasına bakmak lazım. Benim uzun yıllar televizyon programımın adı neydi? Aynanın Arkası ve Komplo Teorileri. Ben her zaman ne derdim? Aynanın önüne konulanlar bizim görmemizi istedikleridir. Biz asıl aynanın arkasına bakacağız ve aynanın arkasına kapladıkları maddenin adı da dikkat edin sırdır. Onun için biz geri dönüp bunları bulmaya çalışacağız. Tabii Doğu Perinçek için artık söylediklerini yinelememe gerek yok. Asıl şimdi medya ile ilgili olan kısmına geleyim. Şimdi değerli arkadaşlar, bakın bugün medyada olan artık ya bu ifadeyi kullanmaktan utanırım ama yani beni bağışlayınız izleyiciler olarak ama yine kullanayım, bir yalaka ifadesi kullanılıyor ya. Şimdi bu yeni değil. Bakın bu işler yeni değil. Bu medya ile siyaset ilişkileri bu hep vardı. Peki bu asıl ne zaman nasıl daha bir kökleştirilerek başladı diyorsanız bak hep vardı Cumhuriyet tarihi boyunca. Vardı, yok değil. Ama Turgut Özal'la birlikte, Anavatan Partisi ile birlikte başlatılan maalesef çok ama çok kötü bir alışkanlığa dönüştürüldü. Mustafa Karaalioğlu'nun ben bir röportajını dinlemiştim. Gazeteci. O demişti ki ben Tayyip Bey'e dedim ki hani bir köşe yazarı ya da bir kalem sahibini para verip satın almaktansa gazete, medya satın alın. O önermiş. Daha sonra yalanlandı mı, yalanlanmadı mı bilmiyorum ama kendisiyle yapılan röportaj buydu. Şimdi işte bu dönem böyle bir dönem ve orada da anlattığı Serhat, Berat, işte bu kardeşler meselesi, yani damat bey ve onun kardeşi, abisi galiba. Bunlarla ilgili bir husus. Ama peki gelelim bu tarafa, Demirören grubuna. İşte o gazetenin nasıl, medya grubunun nasıl alındığını, Ziraat Bankası'ndan alınan o 750 milyon doların geri verilmediği, faizlerinden bir kuruş bile para ödenmediği, bütün bunları anlattı. Bunlar yeni mi? Hayır efendim, bak bunlar daha önce de yapılıyor idi. Şimdi Doğan Medya grubunun geçmişte Aydın Doğan'ın medyasında bulunan bir takım gazeteciler de yine aynı şekilde davranıyordu. Kime karşı? İşte Turgut Özal'a karşı. Bunlardan en belirgin isim kimdir? Bunlardan en belirgin isim Ertuğrul Özkök'tür. Hatta o dönem onun lakabına Özköşk diyorlar idi. Bunu da hem de kim söylüyordu?
Bunu yine kendi medya grubunun içinde bulunan Emin Çölaşan, işte beyefendi başta olmak üzere, ki abi diye hitap ederim kendisine, başta olmak üzere hep bunu ifade ettiler. Şimdi çok deneyimli bir gazeteci var, Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ'da yazıyor. Bu hem Cem Uzan'la yakın olduğu, hem efendim Tansu Çiller'e yakın olduğu, işte Turgut Özal'la da yazıyor köşe yazısında, dürüstçe yazıyor yakınlıklarını. Ertuğrul Özkök'ün Adem Meta'nın YouTube kanalına konuk olduğunda bir cümlesi var. Bakın bunu hiç içime sindiremedim. Bana göre Atatürk'ten sonra gelmiş liderlik vasıflarına sahip büyük bir lider. Türkiye çapında değil, dünya çapında bir lider. Şimdi diyor ki, Orhan Uğuroğlu'nun cümlesini paylaşıyorum. Ertuğrul Özkök anlaşıldı ki yandaşlığın ve yağcılığın zirvesindedir. Şimdi efendim, çok deneyimli olan Ertuğrul Özkök bunu yapıyorsa, aşağıdan gelenlerin, o küçüklerin, minnakların yapması kadar da doğal hiçbir şey olamaz. Çünkü artık herkes şunu fark etti. İşte burada Veys Ateş'i dile getirmiş olması, onunla ilgili olarak bütün bu anlattıkları, işte medya, iş adamı, medya, siyaset, bütün bu ilişkilerin nasıl iç içe geldiği, mafya, işte söylüyor kendi sağ kolunun da bununla buluştuğunu falan ifade ediyor. Bakın daha önce bir şey atmıştı, bir kısa bir video atmış idi. Bu videoda da Erdoğan'ın yeğeniyle evli olduğu Lazoil Petrol, bu şirketin sahibi Serdar Ekşi ile görüşmesini bize biliyorsunuz ifşa etti. Ne dedi? Yaptığın her şeyi biliyorum, görüşeceğiz. Biz hepimiz aileyiz, her suçta beraberiz. Arkadaş ne suç işlendi? Ne suç işlendi? Tayyip Bey'in yeğeniyle evli olan bu şahsiyet acaba nasıl suçlar işlediler bunlar? Ve devam ediyor bu Suriye'ye gönderilen silahlarla ilgili iddialarını yine sürdürdü Sadat. Ama dedi bak devleti suçlamıyorum. Sadat bu grubu suçluyorum. Peker Ekşioğlu'na biz 4 tır yolluyorduk. 4 tır da onlar yolluyordu. Onlar Suriye'de başka yerlere veriyordu. Biz satmıyorduk. Sen de vardın, ben de vardım diyor. Peki Suriye'ye giden silahlar işte Serdar Ekşi şahit ve birçokları. Peki arkadaş bu notlar geçiyor. Neden devletin organları bunlara sessiz kalıyor? Bunlar yarın öbür gün tabii uluslararası arenada da Türkiye'nin karşısına çıkarılacak. Türkiye burada hani suçlanır, suçlanması çok zor. Kendisi de söylüyor zaten uluslararası hukuka göre. Sonuç olarak efendim, evet hedef Türkiye deniyor ama bu ağır suçlamalar konusunda da bir şekliyle toplumun aydınlatılması gerekiyor. Toplumun inandırılması gerekiyor. Kamuoyu araştırmalarında eğer Sedat Peker'e toplum %75 inanıyorum, Diyorsa bu feci bir şeydir. Bak, hem organize suç örgütü lideri diyorsunuz, hem pis mafya mensubu diyorsunuz ama toplumun %75'i de kamuoyu araştırmalarında ona inandığını söylüyor. Ya bunun tam tersine çevrilmesi gerekir. Bunu kim yapacak? İşte bunu devlet yapacak. Bunu siyasal iktidar yapacak. İtalya'da Temiz Eller Operasyonu diye bir operasyon yapılmıştı. İtalya çok çekti çünkü bu mafya siyaset ilişkilerinden. O zaman organize suç örgütü lideri olarak da tanımlananlar var idi. Sonra bunun peşine düşülünce ne görüldü biliyor musunuz? Hristiyan Demokrat Parti'nin lideri efendim Andreotti'nin yeraltı dünyasıyla sıkı sıkıya ilişkileri olduğu ortaya çıktı. Bak dikkat edin, Hristiyan Demokrat Parti İtalya'da. Bunun peşine düşüldü ve ortaya çıkartıldı. Şimdi Türkiye'de de buna son derece şiddetle gereksinim var. Eğer bir saygı duyulan, gerçekten demokratik bir ülke yaratacağız diyorsak ve diyorlarsa değerli arkadaşlar, bu gelir. Şöyle toparlayayım artık, yavaş yavaş noktalayayım efendim. Burada ortaya çıkan sonuç, iktidarın maşası olan para geldiği sürece her türlü ahlak dışı yazıları yazmaktan, ekranlara çıkıp yorum yapmaktan kaçınmayan işte bu dönem gazeteciler, bir takım emekli subaylar, akademisyenlerin yine organize suç örgütü lideri diye tanımlanmış bir kişi tarafından, efendim pis mafya mensubu diye tanımlanmış ya da pislik diye tanımlanmış birisi tarafından dile getiriliyor olmuş olması hem o gazeteciler için utançtır hayatları boyunca, hem o emekli subaylar için utançtır hayatları boyunca, hem akademisyenler için utançtır hayatları boyunca. Çünkü neden? Çünkü yeni gelen jenerasyon, yeni gelen kuşak arkadaşlar bunu anlatacak, bunu takip edecek, bunu devam ettirip götürecek. Öyle görüyorum ki bu en sert iktidar eleştirisini yapan kişi Sedat Peker, yani muhalefetten çok daha sert yapıyor. Bunun arkası gelecek. İşte Süleyman Soylu için şirketinin işte 5700 kez büyüdüğünü falan, ekonominin <laughs> %7 büyüdüğünü, bunun nasıl feci bir şey olduğunu zaten söyledi. Azerbaycan'ı da Türkiye'deki bir takım şahsiyetlerin soyuyor olduğunu ifade etti. Azerbaycan'da şimdi buna nasıl bir tepki gelecek? Son olarak da şunu ifade edeyim. Balkanlar ve Arap dünyasında artık Tayyip Bey'in ümmetin lideri olarak kabul edilmediğini, Uzak Asya'daki Müslümanların ise kırgın olduğunu ifade etti. Oysa ki A Haber'in Buradakini tamamen tersine çevirerek söylediğini ifade etti ki Hüsnü Mahalli yıllardır zaten bunu böyle söylüyor. Bildiğim kadarıyla galiba bu nedenden dolayı da sanıyorum temel sebebi bu olan öyle bir nedenden dolayı da hapse atılmış idi. Bir gazeteci için kullandığı ifade gerçekten gerçekten onur kırıcı, gurur kırıcı, şerefi, onuru öldürdün. Gurursuzluk, aşağılık, onursuzluk simgesisin sen diye ve Neyzen Tevfik'ten de şiirle örnek vererek anlatılıyor olmuş olması. Arkadaşlar işte böyle bir dönemde 2021 yılı 21. yüzyılın ilk çeyreği, bütün bunların hepsi gerçekten kabul edilebilir şeyler değil. Hepinize iyi pazarlar diliyorum.